Almanya'nın Münih şehrinde düzenlenen mobilite fuarı tüm hızıyla devam ediyor. Yanımda yine Türkiye'den önemli bir konuğum var. Kendisi TAYSAD Başkan Yardımcısı Sayın Ahu Serter. Ahu Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Artık fuarın 3. günü.
Evet.
Dolayısıyla biraz önce holleri yine geziyordum. İnanılmaz bir kalabalık var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ilgiyi?
Valla IAA Mobility Avrupa'da ilk defa yapılıyor. Uzun zamandır bu fuara aslında fuar ekibiyle beraber de hazırlandık. Hangi teknolojileri koymak lazım, yeni ne var, otomotivcileri nasıl yenileştiririz diye bizi de sağ olsunlar bu düşünce havuzuna dahil etmişlerdi. Çoğu otomotivci böyle bir ilgi beklemiyordu. Ben kendi adıma çok beğendim. Hem startuplar, yeni teknolojiler var, hem eskiden gelme otomotiv teknolojileri yapan şirketler var. Gayet iyi, başarılı.
Şimdi startupları size soracağım ama öncesinde şunu sormak istiyorum. Şimdi iki alan yapmışlar. Hem şehrin içinde open space, canlı otomobillerin görüldüğü, herkesin takip edebildiği bir bölüm var.
Evet.
Bir de burada fuar alanında aslında daha farklı teknolojilerin görüldüğü bir alan var. Buna da çok alışkın değiliz. Neler söyleyeceksiniz?
Ya bizim açımızdan biraz operasyonel olarak zorluğu var tabii bunun ama bir yandan B2C, yani direkt tüketicinin aslında değerlendirmesi gereken konular için bütün şehri fuar alanı olarak konumlandırmak bence çok güzel bir fikir. Biz de belki kendi ülkemizde bunu yapmak isteyebiliriz. Öte yandan biz burada daha çok B2B teknolojilerin işte birbirimize anlatılması tarafını yapıyoruz. İki tarafa da yetişmeye çalışıyoruz. Bence genel olarak bütün şehri içine alması açısından çok iyi. Bir de Almanlar tabii çok sahiplenmişti. Dün Başbakan buradaydı. Bayağı hani otomotiv sektörünün temsilcisi gibi konuştu. Alman firmalarını tanıttı. Bizler de Türkiye'deyken aslında hep birlikte bunu yapıyoruz. Teknoloji Sanayi Bakanlığı ile birlikte. Her ülke aslında kendi sanayisinin de reklamını yapar, savunur hale geldi. Çünkü otomotiv çok global, rekabet de öyle. O yüzden birbirimizin hem riskini hem başarısını paylaşır şekilde ilerlemek güzel. Dün de ben Alman hükümetinden bunu gördüm açıkçası.
Ahu Hanım, şimdi çağımız teknoloji çağı. Dolayısıyla otomotiv sektörü de aslında teknolojiye en fazla uyum sağlayan, ayak uyduran sektörlerden bir tanesi. Dolayısıyla startupların bu konuda inanılmaz derecede ön planda olduğunu görüyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Şimdi bir takım otomotivci arkadaşlarla, yan sanayideki firmalarla da görüşüyorum. Hani biz de buraya gelmek istiyoruz ama ne göstereceğiz? Yani artık buraya eski ürünlerimizle gelme dönemi geçti. Eğer bir mobilite fuarına gelecekseniz yeni bir şey göstermek zorundasınız. Peki ben yeni bir şey üretmiyorum. O zaman ne yapacağım? Yeni fikirler ürettiğinizi göstermeniz lazım. Partnerlerinizle gelmeniz lazım. O yüzden burası aslında yeniliklerin sunulduğu ve ben de varım denilecek bir yer.
Biz de Türkiye'de bu işi yapan teknolojik firmalara zaten hem yatırım yapan hem danışmanlık veren Fark Labs'ın kurucusuyum aynı zamanda, kendi yaptığımız iş bu. Onları getiriyoruz. TAYSAD'daki işte üyelerimizi getiriyoruz. Fakat şeyi unutmamak lazım. Yani otomotiv sanayine girecek olan yeni işlerin %90'ı bugüne kadar otomotivin içinde olmayan şirketlerden gelecek. Yani bir hall var. Şimdi CEO'muzla konuşuyorduk. Belki Google'ı tanıyorsunuz. Diğer hiçbir firma, yani herkes softwareci, yazılım ve elektronikçi ve çoğunu otomotiv sektöründe şimdiye kadar tanımıyorduk. Bunlar yeni rakipler. Bunları yakalamak için çok ciddi bir yol kat etmemiz lazım. O yüzden Türkiye'de bu konuda en hızlı, en çabuk kimler gidebilecekse onları bulup onlara yatırım yapıp kendi footprintimiz diyoruz biz otomotivde, yani ilişkilerimizi onlara kullandırıp buralara getirmek zorundayız. Biz de bunu yapıyoruz zaten kendi yatırım portföyümüzle beraber.
Burayı biraz daha dilerseniz açalım. Evet. Şimdi rekabetin çok yoğun olduğu bir dönem. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman Türk firmaları diğerlerinden ayrışabilmek adına neler yapmalı?
Bir kere global kafa yapısına sahip olması lazım. Otomotivde ayrışmak istiyorsanız teknolojik olarak ürününüzün diğerlerinden hiç farklı olmaması gerekiyor. Aynı zamanda fiyat olarak da rekabet edebiliyor olmanız lazım. Bence şu anda Türklerin şöyle bir avantajı var. Dünyanın Çin'den ayrışmak istediği bir dönemdeyiz. Ama Avrupa, Amerika fiyatlarında altındayız. Dolayısıyla aslında tercih edilen bir sanayi grubu veya teknoloji grubu olabiliriz. TAYSAD'da da aslında yapmak istediğimiz şey, şimdi bir mobilite fonu kuruyoruz. Yeni nesil sanayicilere, yani aslında önümüzdeki 5 senenin kahramanlarına, işte bize geleceği getirecek olan şirketleri arayıp bulup bunlara yatırım yapmak istiyoruz. Onları bugüne kadar edindiğimiz tecrübelerle de ölçeklendirmek istiyoruz. Türk firmaları ne yapmalı? İşte bu tip şeylere, yani bir kere sermayeyle başlıyor her şey. Bu işleri bulup yatırım yapmamız lazım. Müşteri bulmaları lazım. Onları yurt dışına ölçeklememiz gerekiyor. Sonra da gittikleri ülkelerde artık her ülkenin farklı şeyleri var. Yani ülkenizde kalarak sadece ben ihracat yapayım Amerika'ya, Avrupa'ya deme dönemi geçti. Örneğin Amerika'ya çok önemli bir ürün grubu satıyorsanız müşteri sizi yanında istiyor. Orada üretim yapmanızı istiyor. Bütün tedarik zincirinize nereden geldiğine hakim olmak istiyor. Tüm bunları sağlamak lazım. Eskisinden hem daha zor aslında yapılması gereken şeyler. Ama bir yandan da şöyle, herkese de açık bir platform, yani silolaşmanın daha azaldığı, gerçekten bunları iyi yapan, şey diyoruz biz, faster, better, cheaper, daha hızlı, daha iyi, daha ucuz olanın kazandığı bir dönemdeyiz.
Ahu Hanım, biliyorsunuz son 2 gündür Türkiye'de faaliyet gösteren firmalar da burada yeni otomobillerini görücüye çıkardılar. Dolayısıyla ben bu soruyu şu tedarik sanayi anlamında sormak istiyorum. Yeni çıkan teknolojilerle beraber özellikle elektrikli otomobil tarafında Türk tedarik sanayisi bu işe hazır mı?
Şimdi zaten biliyorsunuz Togg'un lansmanı bu fuarın en önemli şeylerinden biri, olaylarından biri. Hazır mı? Arabamız var, yaptığımız araba. Onu yapan bütün yan sanayiler burada. Bizim şirketlerimiz de aslında Togg'un tedarikçilerinden çoğu yatırım yaptığımız şirketlerde hem kendi ana şirketimizde. Hiçbir farkımız yok aslında. Pazarlama ve satış tarafında çok kat etmemiz gereken yollar var. Mesela burada pek çok Çinli OEM'i de görüyoruz artık eskiden göremediğimiz şekilde. Aslında iyi ve hızlı olanın kazandığı bir dönemdeyiz. Biz hazır olduğumuzu düşünüyoruz. Togg olmasaydı, böyle bir elektrikli araç projesi olmasaydı Türkiye'deki pek çok yeni girişim, yeni teknoloji aslında bu işi gösterebileceği bir altyapı bulamayacaktı. Bizlere de bu imkanı verdiği için aslında bu projeleri valide etme imkanı verdi. Ve şu anda uluslararasında bu işleri kimin önüne çıkarsak bize şunu sormuyor. Yani Togg'un tedarikçisiyseniz zaten bunları bu araç için yapıyorsanız acaba yeterince iyi misin diye bir soruyla açıkçası çok karşılaşmıyoruz. Bizim için büyük bir fırsat oldu. Her ülkede şimdi elektrikli araç ekosisteminin gelişmesi için bir tane challenger lazım. Togg bu işte her şeyi challenge eden oyuncu oldu. Bizler de challenger'ına inanan startuplar, ilk inananlar bence çok önemli. Her işin bir ilk inananı var. Ve ilk inananlar sonunda kazanıyor. Yani şey çok önemli, sebat etmek. Bu ekosistemin kurulduğunu düşünüyorum. Şimdi bundan sonrası bunu ileriye götürmek, yurt dışına açmak, satış ve pazarı arttırmak. Hep birlikte bunu yapacağız inşallah.
Peki, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Münih'ten yayınlarımız devam edecek.